Peki nasıl anlayacağız diyabet belirtileri nedir?
Ee, şimdi
Yani bakmıyorsak eğer kan şekerimize.
e, ne yazık ki hastaların yarısında belirti olmayabiliyor hmm. ya da var ama farkında olmayabiliyorlar.
Gizli şeker deniliyor bazen, değil mi hocam?
Evet, gizli şeker olabiliyor veya hatta şeker yüksek ama uzun dönem tanı koyulmadan kalabiliyor.
Evet. Ay ismi de pek güzel. Hani şeker.
Evet, güzel şeker ama <laughs> öyle değil maalesef.
Ama halbuki hiç değil yani hakikaten, değil mi?
E, belirtileri genel anlamda sayacak olursak sık idrara çıkma, ağızda kuruma, idrar miktarı artınca su kaybediyor vücut ve beraberinde tuzları da kaybediyor.
Hı hı.
Halsizlik, yorgunluk, çünkü şeker enerji kaynağımız, kandaki şeker o kullanılamıyor. Kanda yükseliyor ama dokular kullanamıyor. Çünkü insülin salınımında bozukluklar var. Buna bağlı halsizlik, yorgunluk, konsantrasyon güçlüğü, bulanık görme, sinirlilik ve de tabii daha da uzun süre yüksek giderse e, merkezi sinir sistemini bile etkileyebilecek, yani inmelere bile neden
Sinirlilik.
O.
olabilecek, kalp krizine bile neden olabilecek düzeyde problemler görülebiliyor. Şeker yüksekliği koması e, ortaya çıkabiliyor. Yani e, ya hiç belirti vermeyebiliyor ya da çok geç tanı koyulursa bütün bu belirtilerle ortaya çıkabiliyor. Geç tanı koyulan şeker halihazırda komplikasyonlara, yani doku ve organ zararlarına neden olmuş olarak da çıkabiliyor. Mesela biz ayaklarında yanmayla gelen e, birisinde bakıyoruz ki bu yanmaya neden olan aslında şekerin ortaya çıkardığı sinir uçları tahribatı.
Hmm.
Ya çok ilginç.
Hmm. Çok fazla, çok
A-
Evet,
gelir ayaklar yanmaya.
ayaklarında yanmayla geliyor ve şeker çıkıyor.
evet. E,
Evet, çok.
Yani.
böbrek problemleriyle tanı koyulabilir. Az evvel Ülkem Hanım da anlattı. E, halihazırda diyabetli olduğunu bilmeyen birisinde idrarda albümin kaçağı başlar, hipertansiyon, böbrek yetersizliğine kadar gidebilen sorunlar. Bu böyle hastalar da gördük.
Hı hı.
Yani e, diyabet, tabii bu gizli seyreden diyabet tip iki diyabet.
Hı hı.
Hmm.
Yani başta haplarla tedavi edilebilen ama ilerleyici bir özellik gösteren, bir süre sonra hapların yetmediği, enjeksiyon tedavilerinin gerektiği tipte diyabet. Bir de çocuklarda, gençlerde daha sık görülen tip bir var ki o daha gürültülü seyirli bir e,
Tip bir.
Hı hı.
hastalık, diyabet tipi diyeyim. Orada e, öyle uzun süre gizli kalması mümkün değil e,
Değil.
Evet.
Hı.
diyabetin, çünkü çok hızla yükseliyor.
Bir çok halsizlik yapıyor bir de çocuklarda, değil mi?
Kanda insülin yok, evet tabii öyle idrarda aseton e, çıkmasına neden olabilecek düzeylere kadar yükselebiliyor. Hı hı. Ve e, tanı koyulmadan kalması e, çok zor. Çocuklar çok su içmeye birdenbire başlıyorlarsa, kilo kaybediyorlarsa, gece altına yapıyorsa çocuk,
Hmm.
Bunlar çok önemli emareler zaten.
E, bunlar önemli, evet. Bu bir hastalık değil. Bu bir e, şeker yüksekliğiyle giden e, bir durum.
Bir durum.
E, ve eğer doğru tedavi edilmezse pek çok hastalığa neden olabiliyor. Yani soruna neden olabiliyor.
Ama yönetilebilir.
Kesinlikle. E, tam da yönetim deniyor zaten. Diyabetin yönetimi artık e, kullandığımız.
Şey soracağım, bu gizli tipinde şimdi belli, bazen emareleri çıkabilir veya çıkmayabilir.
Evet.
E, çoğu insanda var ama bilmiyor.
Evet.
E, bilmiyorsa ve o emareler hiç yoksa belli bir takvim var mı hocam?
Evet.
Yani şu saatten sonra şunları yapın, bunları yapın diye.
Var tabii. Tabii. Şimdi e, bir takım diyabet risk faktörleri var.
Evet.
E, aslında bunu bizim Türk Diyabet Cemiyeti'nin sitesinde de bulabilirsiniz.
Hı hı.
Hı hı.
E, riskimi belirlemek e, için kullanabileceğim bir takım e, ölçüler var diyeyim.
Skalalar.
E, ama ben size söyleyeyim o risk faktörleri neler.
Lütfen, lütfen.
Şimdi bir kere e, ailede anne, baba veya kardeşlerde, yani birinci derecede akrabalarda diyabet varsa, fazla kiloluysak, yani vücut kitle indeksi yirmi beşin üstüne çıktıysa, tabii otuzun üstüne çıktıysa
Hı hı.
Obez.
obezsek o zaten.
Zaten evet, o zaten.
Hipertansiyon varsa, kan yağlarında yükseklikler varsa, iri bebek doğurduysak e, veya gebeliği, evet dört
Hı hı. İri bebek doğurduysa.
Bir bebek tabii.
kilonun üstünde bebek doğurmuş bir annenin,
Hı.
O zaman annede şeker arıyoruz.
evet diyabet olma riskinin yüksek olduğunu bilmeliyiz.
Çok önemli, evet.
E, ayrıca e, gestasyonel diyabet dediğimiz gebelik sırasında diyabet çıkmış olanlarda, iskemik kalp hastalığı dediğimiz kalp damar hastalıkları olduğunu bildiğimiz kişilerde, polikistik over sendromunda ve de e, çok enteresan bir e, fizik muayene bulgusu vardır. Koltuk altları bazı kişilerin böyle leke gibi siyahtır.
Evet.
Hı.
Ona e, dikkat etmek lazım. O olduğunda
Yani ter, ter gibi mi?
Yo, lekeli gibi koyu renktir
evet, yani böyle cilt koyu renktedir.
Koyu renk.
gerçekten.
Evet.
Ha, cilt koyu renk.
Evet, evet.
E, o belirti varsa biz ona tıp dilinde akantozis nigricans deriz.
Hı.
Bu varsa eğer o zaman diyabet riskinin yüksek olduğunu bilmeliyiz.
Çok ilginç.
Evet.
Hı hı.
Bu kişilerde hemen e, eğer bunlar yoksa kırk beş yaşından itibaren mutlaka herkeste şeker bakılmalı.
Hı hı.